Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kadınlar için aylık beş yüz ila bin yüz teralitre arası ödeniyor. E-Devlet üzerinden hemen başvurun. Kadınlar için devletten yeni destek, tüm ev hanımlarına aylık beş yüz ila bin yüz teralitre arası ödeniyor. E-Devlet üzerinden hemen başvurun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından dar gelirli aileleri rahatlatmak için ev hanımlarına her ay bin yüz T L ödeme yapacağını duyurdu. Devlet P T T aracılığı ile her ay beş yüz bin yüz arasında ödeme yapıyor, İle ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde yapılan bu ödemeler, her ay gerçekleşecek. Bakanlık tarafından verilen bu ödemelerin bazı şartlar var ve bu şartları karşılamak gerekiyor. Bu şartların en önemlilerinden bir tanesi çocuklu anne olmak ve sigorta olmamak.
Ev hanımları.
Na beş yüz T L devlet kurum ve kuruluşları ile belediye aracılığı ile yapılan yardımlar hız kesmeden devam ediyor. Sigortasız annelere bin yüz T L, sosyal güvencesi olmayan çocuklu ev hanımlarına yardımlar sürüyor. Valilikler, kaymakamlar ve belediyeler tarafından yapılan bu yardımlar gıda, giyim, eşya ve yakacak gibi yardımları da kapsıyor. Herhangi bir işte çalışmayıp sosyal sigortası olmayan ev hanımları bulundukları gerekli kurum ve kuruluşlara giderek forma doldurması yeterli kılınıyor.
E-Devlet ev hanımları.
Sosyal yardım başvurusu çocuklu ev hanımlarına E-Devlet üzerinden de yardımlar sürüyor. E-Devlet hesabınıza girip, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sekmesine gidiniz. Buradan bilgilerinizi doldurup başvuru yapabilirsiniz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.